Günaydın, bugün yirmi altı Ağustos Pazartesi. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Fed Başkanı Powell, Jackson Hole'da yaptığı konuşmada Eylül ayında faiz indirimine işaret etti. Piyasalarda on sekiz Eylül'deki Fed toplantısından yirmi beş baz puanlık faiz indirimi bekleniyor, yılın son üç toplantısından toplamda Fed'den yüz baz puana yakın faiz indirimi fiyatlaması sürüyor. Powell'ın konuşması sonrası dolar endeksi son sekiz ayın en düşük seviyesine geriledi, Amerika tahvil faizlerinde gevşeme devam etti. Cuma günü Amerika endekslerinde pozitif kapanışlar yaşandı. Yeni haftaya başlarken Amerika endeksleri vadeli tarafta yatay, hafif satıcılı seyrediyor. Ons altında yükselen hareket devam ediyor, petrol fiyatları jeopolitik endişeler, Orta Doğu'da artan gerilimin etkisiyle hafta başında yükseliyor. Çin Merkez Bankası orta vadeli kredi faiz oranını beklentilere paralel değiştirmedi. Asya borsaları zayıf açıldı, Cuma günü yüzde sıfır nokta beş dolayında yükselen Avrupa borsalarının haftaya hafif aşağıda başlaması bekleniyor. İngiltere piyasaları bugün resmi tatil nedeniyle kapalı olacak. Amerika'da bu hafta büyüme verileri ile kişisel gelir, harcama ve kritik çekirdek P C E verileri açıklanacak, büyüme Perşembe, çekirdek P C E Cuma gelecek. Ayrıca Amerika'da bugün dayanıklı mal siparişleri, Temmuz verisi, Perşembe haftalık işsizlik başvuruları, Cuma Michigan Tüketici Güven Endeksi bulunuyor. Euro bölgesinde hafta başında veri gündemi sakin, içeride bugün Ağustos ayına ilişkin reel kesim, hizmet sektörü güven endeksi ile kapasite kullanım oranı verileri bulunuyor. Borsa İstanbul'da ise Ağustos ayı başından beri etkili olan satış baskısı geçtiğimiz haftada sürdü. Hafta içinde zayıf toparlanma hareketleri görülse de BIST yüz endeksi haftayı kritik on bin seviyesinin altında dokuz bin altı yüz altmış sekiz seviyesinde haftalık bazda eksi yüzde bir nokta elli yedi değer kaybıyla tamamladı. Cuma günü endeks eksi yüzde iki nokta elli beş geriledi. Borsa İstanbul'un Cuma günü yaşanan sert satışların sonrasında yeni hafta tepki niteliğindeki alışların etkisi ile yukarıda başlamasını öngörüyoruz. Kısa vadeli teknik göstergeler dikkate alındığında endekste ilk olarak on bin seviyesine doğru bir toparlanma beklenebilir. Hafta başında ara destek noktaları olarak dokuz bin beş yüz ve dokuz bin iki yüz seksen seviyelerine bakılabilir. Hisse tarafında ise endekste toparlanma hareketi içinde teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Aselsan, BİM, Borusan Boru, Doğan Holding, Garanti Bankası, Mavi Giyim, Sabancı Holding, Turkcell, Türk Hava Yolları, Ülker, Yapı Kredi Bankası hisseleri takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.